Arkadaşlar bugün sizlere üç çarpı üç küpün nasıl yapıldığını anlatacağım. Öncelikle artı yapmamız lazım. Artı da böyle oluyor. Çok hızlı bir şekilde anlatacağım. Burada gördüğünüz gibi çizgimiz ve ikili çizgiler her tarafta olmak üzere. Hemen başlayalım. Beyaz yüzü en üstte tutuyoruz ve böyle aynı renkleri denk getirmeye çalışacağız. Burada herkes kendi taktiğini kullanıyor. Eğer burada bir sıkışmış parça varsa aşağı indiriyoruz. Şöyle. Ondan sonra böyle yerine denk getirip kaldırıyoruz. Mesela şöyle bakalım. Bura zaten kendinden olmuş. Ama önce bunu yapacağız, sonra bunu. Sonra arkadaşlar şu parçaları da yapacağız. O da arkadaşlar yapıldığında böyle gözüküyor gördüğünüz gibi. Rubik's Küp. Böyle duracak arkadaşlar. Peki ya bu nasıl olacak? Hemen anlatayım. Buradaki renkleri doğru yerlerine getireceğiz. Aynı burada olduğu gibi. Mesela şuraya ne gelecek? Beyaz, mavi, turuncu. O zaman buraya da beyaz, mavi, turuncu gelecek. Aa, beyaz, mavi, turuncu burada. Mavi turuncunun altına getiriyoruz ve şöyle yapıyoruz. Aşağı, sola, yukarı, sağa. Olasıya kadar bunu yapıyoruz. Mesela bende oldu. Siz, sizde olmadıysa siz devam edin. Eğer olduysa benimle beraber gelin. Diğer parçayı da buluyoruz ve olasıya kadar aşağı sağ yukarı sol, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Evet. Şimdi diğer parçayı yapacağız. Aa, bu buranın değil ama burada. Ne yapacağız? Aşağı sağ yukarı sol yaparak çıkaracağız. Ve bunu yerine getirdiğimizde aşağı sağ yukarı sol yaparak tekrar takıyoruz. Arkadaşlar. Nasıl nasıl size anlatayım hemen. Na, na, na. Evet arkadaşlar, bunu da taktım. Şimdi bu parça. Ne yapacağız? Aşağı sağ yukarı sol yaparak hemen. Siz aşağı sağ yukarı sol yapın. Ben birazcık hızlı olduğum için benim yaptığım aynısını yapmaya çalışmayın. Siz yine aşağı sağ yukarı sol yapın. Ben de aynısını yapacağım. Evet arkadaşlar, aşağı sağ yukarı sol yaptık ve bitti. Sırada arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Evet, böyle yapacağız. Buraları yaptık ve şimdi arkadaşlar şuradaki şeyleri yapacağız. Ve böyle gözükecek küpümüz. Peki ya bunu nasıl yapacağız? Beyaz yüzü bu sefer en aşağıya aldık. Ve arkadaşlar şuradaki parçalara bakacağız. Mes- ve bizim burada arkadaşlar önemli olan bu renklerden birisi olacak. Ve şurası da arkadaşlar aynı renk. Sarı olmayacak. Mesela bu ne? Turuncu. Bu renklerden birisi olacağı için uyumlu. Ama burası sarı olmaz. Geçtik. Mavi uyumlu ama sarı olmaz. Geçtik ne? Sarı, yeşil uyumsuz. Bu ne? Kırmızı, mavi. İkisi de bu renklerden var. O yüzden uyumlu. Ve ondan sonra bu rengi bulduktan sonra şu aşağıdaki rengine bakacağız. Mavi renk mi? O zaman arkadaşlar bunu böyle döndürerek mavi rengini altına denk getiriyoruz. Ve oradan sonra üstteki renge bakıyoruz. Üstteki renk sağda mı yoksa solda mı? Özür dilerim, karıştırdım e, yönleri. Arkadaşlar mesela kırmızı renk. Bakalım. Sağ solda değil. Ama bakın neredeymiş?
Sağdaymış. O zaman sağ algoritmasını yapacağız. Şimdi mesela sizin sol tarafta olabilir. Ama siz bu algoritmayı yapmıyorsunuz. Eğer sizin sol taraftaysa arkadaşlar bu algoritmayı yapacağız. Hemen göstereyim. Evet. Sizin buradaki renginiz böyle sol taraftaysa arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bu rengi önümüzde tutuyoruz ve şöyle yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördüğünüz gibi buradaki şey kayboluyor ve buraya geliyor. Böyle yaparak tamamlayacağız. Eğer sizin buradaki renginiz bu taraftaysa bunu yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Aynısı ama farklı yönleri. Böyle, böyle, şöyle. Evet, bakın oldu. Şimdi devam edelim. Bakıyoruz. Sarı var, olmaz. Sarı var, olmaz. Sarı var, olmaz. E ne yapacağız? Bütün renkler bu köşelere girmiş. Bunu algoritma yaparak kullanacağız. Sizin buradaki yeriniz buradaysa sol algoritmasını, buradaysa sağ algoritmasını. Ya da arkadaşlar mesela diyelim sizin burada, hepsi buralarda değil. O zaman bu tarafı arkadaşlar solunuzda tutuyorsunuz böyle ve bu algoritmayı yapıyorsunuz. Daha demin yaptığımızın aynısı. Ve bu şekilde buradaki parça çıkıyor ve parça buraya geliyor. Peki ya bunu ne yapacağız? Yine buradaki rengi olduğu yerine getireceğiz ve bakacağız. Buradaki solda mı sağda mı? Bu mesela sağda. O zaman sağ algoritması. Bakın oldu. Ve benim sadece bir tane kaldı. Onu da buluyoruz. Mavi renk. Denk getirdik ve bu sefer turuncu sağda. O zaman sağ algoritmasını yapacağız. Evet arkadaşlar, size aferin. Eğer olmadıysa aynı şeyi bir daha yapabilirsiniz. Aynı şeyi bir daha yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldu. Sıradaki hedefimiz arkadaşlar şu sarı yerlerde artı yapmak. Peki ya artı nasıl oluyor? Artı böyle oluyor arkadaşlar. Şu köşe parçalarını boş verin. Artı da orta parça sarı olacak her zamanki gibi. Ve şöyle bir sarı artı oluşacak. Peki bu artı sizde olmadı mı? O zaman şimdi beni dinleyin. Evet, burada üç farklı şey var. Eğer sizde artı kendiliğinden oluşmuşsa burayı geçin. Evet, bu birinci aşamaydı. O yüzden bunu boş verin. Evet. İkincisi ise arkadaşlar şöyle bir şey oluşması ya da şöyle. Bu köşeleri hiç dikkate almıyoruz. Yokmuş gibi davranıyoruz. Eğer bu varsa benim yapacağım algoritmayı iki kez yapıyoruz. Ve eğer böyle düz çizgi ise bir kez yapıyoruz. Gene şunları kapatın, düz çizgi. İlk önce bundan başlayalım. Eğer böyleyse boş verin, geçin. Diyelim böyle çizgi var. Bu çizgiyi arkadaşlar şöyle olacak. Yani böyle değil. Çizgi bu tarafa bakacak böyle ve yukarıda tutuyoruz. Ardından şöyle yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi çizgi oluştu. Ve şimdi bir tane daha yapıyoruz. Gördüğünüz gibi artı oluştu. Şimdi geçelim düz çizgiye. Düz çizgide arkadaşlar çizgiyi asla böyle tutmuyoruz. Yatay şekilde tutuyoruz. Ve aynı şekilde şöyle önümüze alıp şöyle yapıyoruz. Daha deminkinin aynı algoritması. Evet. Bitti. Sıradaki hedefimiz şu kenar parçaların hepsini doğru yerlere getirmek. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bakın oluşmuş. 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 Mesela buna bakıyoruz. Olmuş, olmamış, olmamış, olmamış. Yine sizde hepsi olduysa buraya geçin. Eğer olmadıysa arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Mesela şimdi ne var? Bakıyoruz. Olmamış. Döndürün. Olmadı. Bir daha döndürün. Olmadı. Döndürdünüz. Oldu. Tamam. Bu olan parçayı önünüzde tutuyorsunuz ve şöyle yapıyorsunuz. Kaldır. Döndür. İndir. Döndür. Kaldır. İki kere döndür. İndir. Bakıyorsunuz diğer parçalar oldu mu? Olmamış. O zaman yine bunu önünüzde tutup devam ediyorsunuz. Bakıyorsunuz. Oldu mu? Olmamış. O zaman yine devam. Bakıyorsunuz olmamış. Yine devam. Olmamış. Diyelim böyle yaptığınız yaptığınız olmuyor. Bu rengi boş verin. Niye? Olmamış bir renk bulun. Mesela bu iki renk olmamış. Olmamış şeye yapmayı deneyin bir de böyle. Bakıyorsunuz. Dediniz olmadı. Yine devam edin olmamış bir renkte. Evet arkadaşlar baktınız olmamış. Yine devam edin. Aa, baktınız arkadaşlar şimdi hepsi olmuş. Sizdeki hedefimiz şu köşeleri doğru yerlerine getirmek. Yani böyle arkadaşlar. Mesela bu renk olmuş. Burası da olmuş. Neden mi? Sarı, turuncu, mavi. Bakın sarı, turuncu, mavi. Burası ne? Sarı, kırmızı, yeşil. Sarı, kırmızı, yeşil olmuş. Peki ya bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle küpe şöyle bir bakın. Olmuş parça var mı? Mesela bu. Sarı, yeşil, turuncu. Bu ne? Sarı, kırmızı, yeşil. Bu olmamış. Döndürün. Bu ne? Kırmızı, yeşil, sarı. Bu olmamış. Aynı renkler değil. Döndürüyorsunuz. Bu ne? Sarı, mavi, kırmızı. Bakın olmuş. Tabi istiyorsanız bu böyle de olabilir. Böyle de olmuş sayılır. Çünkü renkler uyuşuyor. Böyle de olmuş sayılır. Böyle de olmuş sayılır. Bu olan parçayı arkadaşlar sağ tarafta tutuyoruz. Ve bu bütün parçalar olasıya kadar şu algoritmayı yapıyoruz. Özür dilerim arkadaşlar. Algoritmayı karıştırdım. Çok özür dilerim hatta. Çok özür dilerim. Bekleyin. Ben şunu düzelteyim. Size tekrardan buluşuruz. Algoritmamız şöyle arkadaşlar.
Bakıyorsunuz olmuş mu parçalar? Olmamış. Olduysa bekleyin, olmadıysa devam edin. Bakıyorsunuz olmuş mu? Olmuş. Bakın renkler uyuşmuş, renkler uyuşmuş, renkler uyuşmuş, renkler uyuşmuş. Şimdi şöyle tam yapılmış parçaları boş verin. Şöyle yapılmamış parçaları bakın. Bu yapılmamış parçaların bir tanesi seçin. Mesela ben bunu seçiyorum. Sağ tarafınızı alın ve olasıya kadar aşağı sağ yukarı sol yapın. Yani olasıya kadar dediğim böyle mesela. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Bekleyin. Mesela bu. Aşağı sağ yukarı sol. Aşağı sağ yukarı sol. Gördünüz mü? Bak olmuş. Anladınız mı? Böyle yapacağız arkadaşlar. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar. Ve aşağı ve asla olduğunda en sondaki şu sol hareketini bırakmayın, devam ettirin. Yani şöyle. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Olmadı. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Olmadı. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Olmadı. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Oldu. Olduğunda bunu asla çevirmeyin. Diğer tarafı çevirin. Olmamış tarafı yine aynısı. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Yaptığımızda küp bitiyor arkadaşlar. Size aferin. Mesela bu. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Oldu. Döndür. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Oldu. Döndür. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Oldu. Bitti arkadaşlar. Ve şimdi size küp koleksiyonumu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle üç çarpı üçler falan bir sürü var arkadaşlar. Aralarda kaynamışlar. Şöyle bir sürü var. Ve hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.